Maalesef ülkemizdeki birçok kişi ilk yardımı çok iyi bilmiyor. Hatta biri yanımızda kalp krizi geçirse, ambulansı aradıktan sonra muhtemelen yapacağımız ilk şey YouTube'a girip kalp krizi ilk yardım yazmak olacak. Muhtemelen gördüğümüz ilk linke tıklayacak ve bu reklamı izlemek zorunda kalacağız.
Black Friday fırsatları için siz de hemen uygulamayı indirin.
Bu hafta Çılgın Cuma'da inanılmaz fırsatlar.
Veya bunu. Oysa ilk yardımla 5 saniye bile hayat kurtarabilir. İlk yardım videolarının önündeki reklamları kaldıramayacağımız için biz de başka bir yol bulduk. AKUT sunar. İlk İlk Yardım. Reklam izlenmesin diye hazırlanan reklam kampanyası. İlk yardım videolarımızı ilk saniyeden itibaren hayati ilk yardım bilgilerini verecek şekilde editledik. Hazırladığımız pre-roll formatındaki ilk yardım videolarını ilk yardım araması yapan kişilerin karşısına çıkardık. Mesela kalp krizi araması yapana kalp kriziyle ilgili ilk yardım reklamını gösterdik.
Üst ucu tespit edilerek alt yarısına bir elin topuğu yerleştirilir.
Boğulma aramasına boğulma, zehirlenme aramasına zehirlenme reklamını gösterdik. Tam 12 kategoride 12 ayrı ilk ilk yardım reklamı hazırladık. İsteyenler 5 saniyenin sonunda ilk yardım videolarımıza devam etti ya da kendi seçtikleri ilk yardım videosuna geçtiler. Böylece kalp masajı yapmaya çalışan bir kişi reklamlarla zaman kaybetmedi ve hemen ilk yardım videosunu izledi. İlk İlk Yardım. Reklam izlenmesin diye yapılan reklam kampanyası.